Ey derviş, sen benimle savaşa mı tutuşacaksın? Pek güzel. O halde ordularımı sayayım sana. Birinci kibir, kibirli başıma taçtır. İkinci haset, başkasının hayrına tahammülsüzlük. Üçüncü öfke, kontrolsüz patlama. Dördüncü şehvet, göz, gönül ve bedenin esiri. Beşinci tamah, doymaz hırz, hep daha çok ister. Altıncı oburluk, aşırı yeme ve tüketme. Yedinci riya, gösteriş için yapılan ibadet. Sekizinci ucup, kendini beğenme, kendine hayranlık. Dokuzuncu kin, unutmaz gözü hep intikamdadır. 10. Tembellik, gaflet, uyanmaz kalbin, uyuşur ruhun. 11. Hırs, hudutsuz yükselme arzusu. 12. Mal ve mevkiye bağlanma, dünya tutkusu. Bunlar benim askerlerimdir. Her biri kalbine sızar, seni çeker, seni boğar. Dersin ben imanlıyım. Ha, ben o sözü bile gösterişe çeviririm. O halde gel bakalım savaşalım. Sen misin beni durduracak? Yoksa ben mi seni parçalayıp gideceğim? Ben nefsi emmareyim. Ordularımı saydım, sıra sende. Hadi göster gücünü.